Hocam, doğru eş kimdir?
Doğru eş hadisesi çok tartışmalı ve kişiye göre çok değişebilen kısımları da olmakla birlikte bazı temel olmazsa olmazları da içinde barındıran bir hadise. Ee, doğru eş seçimi bir emek ve çaba işidir aslında. Yani e, sizin yaşamdan beklentileriniz, öncelikleriniz, hayattaki değerleriniz, felsefeniz, bütün bunların aslında eş seçiminde çok önemli şeyler olduğunu söyleyebiliriz. En önemli faktör eş seçimde güven. Aşk ya da tutku değil. Elbette ki aşık olduğunuz bireyle, böyle çok işte coşkulu, tutkulu hissettiğiniz bir kişiyle evlenmek normal bir şey, bunu istemek. Herkes ister aşık olarak evlenmeyi ama tek başına aşk ya da tutku duymak değildir aslında e, önemli olan hadise. Daha uzun yıllar bir yaşam, bir ortaklık inşa edebilmek için öncelikle olmazsa olmaz şey güvende hissetmek. Yani ben bu partnerle kendi olduğum halimle kabul görebilir miyim? Ona en zayıf yanlarımı, yumuşak karnımı, korkularımı, acılarımı rahatlıkla ifade edebilir miyim? Birlikte oluşturacağımız bu yaşam hayalleri ya da ortak bir gelecek ya da çocuklar konusu dışında benim kendi kişisel gelişimim ya da kişisel yaşam hayallerim konusunda beni destekler mi? Yanımda olur mu? Bu kişiye her zaman güven duyabilir miyim? Önemli olan hadise aslında ilk güven duymak. Bunun yanı sıra bir de çok çok önemli başka bir faktörden daha bahsetmek lazım. Gottman Çift Terapi Enstitüsü'nde en sık aslında üzerinde çalıştığımız şeyler. Bir ilişkide eleştiri, aşağılama, iğneleme, birbirlerine partnerlerin duvar örmesi, birbirlerine karşı bir tartışma esnasında savunmaya geçmeleri. Bunlar ne kadar çok yoğunsa o çiftten aslında doğru bir meçleşme olmayacağını söylemek o kadar mümkün. Tabii ki her ilişki bireyseldir, her ilişki biriciktir. Hepsini kendi bağlamında değerlendirmek lazım ama önemli olan e, güvende hissetmek ve bu saydığımız dört temel ilişkideki mahşerin dört atlısı diye bizim isimlendirdiğimiz ilişkiyi e, kötü etkileyecek faktörlerin en minimum düzeyde olması.